Ben 2020'de ilk DEİK üyesi oldum. İlk başta Afganistan İş Konseyi'nde normal üyeydim. Sonrasında İş Konseyi Başkan Yardımcısı oldum. Şimdi de yeni dönemde de İş Konseyi Başkanı olarak görev yapıyorum. DEİK benim için hayatımda çok farklı ufuklar açmama sebep oldu. Özellikle networking olarak ve sürekli ticari diplomasi yaptığımız için bu DEİK çatısı altında gerek bürokratlarla gerekse diplomatik temsilcilerle bir araya geldiğimiz için yeni ufuklar, yeni vizyonlar katmış oldu bizim hayatımıza. DEİK her toplantısında, her etkinliğinde heyecanlandırıyor beni. Her gün o toplantıya gittiğimde heyecanla kalkıyorum. Diyorum ki bugün yeni network'te, yeni bir eventte neler yapacağız? Nasıl bir etkinlik olacak? Kimlerle tanışacağız? Her zaman heyecanlandırıyor. Her zaman yeni insanlarla, yeni vizyonlarla tanışmış oluyoruz. Bu yüzden bizim için çok heyecanlı bir aktivite oluyor. Mutluyuz DEİK çatısı altında olmaktan ve her etkinlikte de dediğim gibi heyecanlı olarak katılıyoruz. Ben öncelikle Afganistan İş Konseyi Başkanı olduğum için Afganistan'la Türkiye arasında bir köprü görevi sağlıyoruz. Türkiye'nin Afganistan üzerindeki ticari hacmini arttırmayı hedefliyoruz. Gerek toplantılarla, gerekse oradaki ziyaretlerimizle. İnşallah Temmuz ayında da bir ziyaretimiz olacak Afganistan'a. Buradan İş Konseyi başkanları ve üyelerimizle beraber bir heyet düzenleyeceğiz Afganistan'a. Madencilik, enerji, telekomünikasyon alanlarında özellikle Afganistan'daki ticaret hacmimizi geliştirmek için etkinliklerimiz olacak Afganistan'ın içinde de. Yaklaşık bir haftalık bir proje olarak düşünüyoruz şu anda bunu. Onun dışında zaten ikili temaslarda sürekli bulunuyoruz. Hem büyükelçilik hem oradaki ticaret odası olsun. İkili temaslarda bulunduğumuz için B2B'ler ve Zoom toplantıları olarak online toplantılarda da sürekli iş adamlarını birleştirmeye çalışıyoruz.